Amerika Birleşik Devletleri'ndeki gelişmelere bakalım mı? Amerika Birleşik Devletleri buhar olan 1,5 trilyon doların şokunda. ABD Merkez Bankası Trump yönetiminde ilk faiz kararını da verecek bugün. Gözler Amerika Birleşik Devletleri'nde ama biraz konuşalım. Çin etkisi, Çin depreminin etkisi devam ediyor. Ekonomist sevgili Hikmet Baydar bizlerle birlikte. Amerika dağıldı. Çin Amerika'yı resmen dağıttı diyoruz ama Hikmet Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. İyi yayınlar diliyorum.
KJ7 taşıdık ama borsada tarihi düşüşün etkisi devam ediyor. Ne oluyor Amerika Birleşik Devletleri'nde? Ekonomik açıdan değerlendirdiğimizde ne görüyoruz? Piyasalarda nedir durum?
Artık Trump'ın etkisi görünmeye başladı. Daha önce hatırlarsanız çok dalgalı, çok zor bir piyasa koşulu oluşacağını zaten sizlerle paylaşmıştık. Şimdi tabii Kolombiya'ya kafa tutuyoruz, Grönland'a kafa tutuyoruz, Avrupa Birliği'ne kafa tutuyoruz, Rusya'nın aramasını bekliyoruz Rusya'yla savaşı bitirmek için. Önce o arasın modundayız. İsrail'de de biliyorsunuz Gazze katliamından dolayı İsrail'e dur yerine aksine oradaki Filistinlileri başka ülkelere gönderelim diyoruz. Yani böyle bir bakış açısı içerisinde dünya barışına ne kadar katkı yapacağı konusunda ciddi sıkıntılar var. Tabii bu aynı zamanda önümüzdeki dönemde enflasyonla ilgili beklentileri de yukarı çekmeye başladı Amerika'da. Enflasyon beklentileri yukarı çıkarken FED nasıl faiz indirsin? Böyle bir risk var şu an. Çünkü gümrük duvarlarını uygulamaya soktuğunda ister istemez Amerika'da fiyatlar yükselecek. Gümrük vergisi kadar fiyatlara yansıması söz konusu olacak. Bu durumda Amerika'da enflasyon yükselebilir.
Evet.
Bu risk işte Amerika'da ister istemez biraz karamsar bir havanın oluşmasına yol açıyor. Faiz indirimleri beklentisinin azalmasına yol açıyor. Belki de bu toplantıyı pas geçebilir bile FED, çünkü indirim için önümüzdeki süreçte enflasyonla ilgili beklentilerin olumsuza dönmemesi gerekiyordu. Oysa genelde piyasanın beklentileri her geçen gün biraz daha yukarı yönlü. O yüzden de ben açıkçası Fed'in bu faiz kararında indirim konusunda biraz yoğurdu üfleyerek yiyeceğini düşünüyorum. Çünkü Trump'ın uyguladığı politikalar her şey Amerika için politikaları, dikkat edin, her şey dünya için değil, sadece Amerika için politikaları, yeri geldiğinde restleşme, şantaja varan tavırlar. Dolayısıyla bazı ülkelerin Amerika'ya karşı tavır almaya başlaması önümüzdeki dönemde pek de kolay böyle barış dolu, mutlu, huzurlu bir dönemin olmayacağının haberlerini bize veriyor. Böyle bir ortamda kimse iyimser bir piyasa beklemesin açıkçası.
Peki bu piyasalardaki Amerikan piyasalarını konuşmaya devam edelim. Bu durum devam edecek mi? Trump'ın açıklamaları özellikle Çin noktasında öz eleştiri de yaptı Amerika hükümeti de adına. Ne dersiniz?
Yani sonuçta Çin olmazsa Amerika'da enflasyon ciddi şekilde patlar. Çünkü Çin Amerika'nın tedarikçisi. Aynı zamanda aynı Çin Avrupa'nın da ucuz tedarikçisi. Eğer Avrupa Amerika'ya bu fiyatlarla satıyorsa ciddi kâr marjıyla satıyor. Ve aynı zamanda gene Avrupa ucuza da Çin'de mal ettiriyor. Yani Çin devre dışı kaldığında gümrük vergileri nedeniyle Amerika Çin'den daha pahalı almaya başladığında böyle bir ortamda Çin ya yuanı değersiz hale getirecek mecburen ya da pahalı fiyatlarla Amerika almak zorunda kalacak. Tabii ki talepte bir miktar azalma olabilir. Çin daha az satabilir ama fiyatlarda yükseliş olacağı garanti. Dolayısıyla burada ortamı gererek ne Çin'e bir faydası olur bunun ne Amerika'ya faydası olabilir. Zaten son yıllarda Rusya-Ukrayna krizinde, bu savaşında bu daha da ayyuka çıktı diyelim. Yaptırımlar hemen hemen Amerika çıkarlarının çatıştığı ülkelere yatırım uyguluyor, yaptırım uyguluyor. İşte Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti hala ambargo altında.
Evet.
İran hala öyle. Rusya ile iş yapan devlet şirketlere bile problem çıkartmaya çalışıyor. Dünyada kapitalist sistem, serbest piyasa ekonomisi normal çalışmıyor. İşte böyle bir ortamda birileri çok ciddi paralar kazanıyor. Devlet izinlerini özel olarak alarak işte hemen İran'a gidiyorum, bakıyorum güya ihracat yasak ama İran'da her yerde Avrupa markalarını görüyoruz. Çok ilginç değil mi? Ama bizim sınır ülkemize bizim ihracatımız efendim ambargo şeyi nedeniyle, yaptırımlar nedeniyle yasak. İşte böyle çevre ülkelerle ilişkilerinizi bozuyorlar ama işine gelen adama da yetkileri, imkanları verip ses çıkarmıyorlar. Böylece yani bir nevi dünyanın eli sopalı düzenleyicisi durumunda Amerika. Bu ne kadar sürebilir? Açıkçası bundan biraz karamsarım ama önümüzdeki dönem içerisinde eğer Trump'ın bu tavırları devam ederse dış politikada ciddi gerginliklerin yaşanacağını düşünüyorum tüm dünyada. Yani bunu sadece Türkiye için söylemiyorum. Tüm dünyada bu gerginlikler daha da artabilir. Tabii bunun bize yansımaları nasıl olacak? Yeşim Hanım, bu çok önemli.
Türkiye'ye.
Evet. Bir kere insanlar parasını güvenli limanlara götürmeye çalışıyor. O yüzden de dolardan kaçış da var. Dikkat edin, FED faizleri indirdiği dönemde Amerikan tahvillerinde faizler yükseldi.
Evet.
Bu şu demek, Amerikan tahvilini birileri satıyor, çıkıyor. Yani Amerikan tahvilinden çıkış var. O yüzden faizler yükseliyor. Tabii bu dönem içerisinde baktık altın yükseldi.
Altındaki bu yükseliş Amerikan tahvilinden çıkanların altına yönelmesiyle alakalı. Neden? Çünkü Trump'ın Grönland'a, Kanada'ya, Meksika'ya, Kolombiya'ya, işte İsrail'e ayar verdiğini düşünüyor.
Tabii.
Bu en son barış adımı için. Ama olay orada bitmiyor. İsrail'in destekçisi. Böyle olunca da işte Filistinlileri başka ülkelere sürelim moduna girmiş durumda.
Tabii.
Yani bir taraftan sopa gösteriyorum moduna giriyor. O bir taraftan arka taraftan başka şeyler çevirebiliyor. Şimdi böyle bir ortamda hangi barıştan, hangi dünya barışından bahsedeceksiniz? Piyasalar dünya barışı bozulduğu zaman ciddi bir tepkimeye girer. Yani çok ciddi düşüşler yaşarız. Amerika'da düşüşün arkasında yatan sebeplerden birisi Amerika'nın dış politikasındaki gerginliklerin gelecekte Amerikan çıkarlarına zarar verebileceği kaygıları. Bunun yanında biliyorsunuz belki bu DeepSeek olayı var ve dolayısıyla evet,
Şimdi soracağım. Evet, buyurun, siz girmişken devam edelim.
DeepSeek olayı var. Tabii bu olayla beraber Amerika'da birçok şirket, teknoloji şirketi ciddi şekilde fiyat düşüşleri yaşadı. Bu fiyat düşüşleriyle beraber tabii ki borsalar da bundan olumsuz etkilendi. Neden? Çünkü son dönemlerde borsalara gelen alımlar, Amerikan piyasaları için söylüyorum, teknoloji şirketleri ağırlıklıydı.
Hı hı.
Şimdi burada çok ciddi bir problem yaşayınca Amerika yapay zeka konusunu, çünkü ChatGPT'nin erişim sıkıntısı yaşandı bir süre ve teknik müdahale edildikten sonra sistem tekrar çalışmaya başlandı. Dolayısıyla böyle bir yapay zeka uygulamasının çalışamaz duruma gelmesi, akabinde Çin'den böyle bir verinin ortaya çıkması ister istemez Amerikan şirketlerinde hüsrana yol açtı ve ciddi bir düşüş gerçekleşti bu nedenle.
Hı hı.
Ama yapay zeka gerçekten başlı başına masaya yatırılması gereken bir konu. Bir yandan hem maliyetleri aşağı çekebiliyor, bir yandan daha hedef odaklı çalışmayı sağlayıcı sonuçlara yol açabiliyor. Ama bu arada attığımız her adım, aldığımız her nefes birileri tarafından da kaydediliyor. İşte bu yapay zekalar bu bilgileri kullanarak yorumluyor.
Peki.
Ama ne kadar doğru onu önümüzdeki süreç içerisinde hep birlikte göreceğiz.
Peki. Çok kısaca son bir dakikam. Merkez Bankası kararı ne olur? Bir girizgah yapmıştık ama ilk faiz kararı Trump'ın. Düşürmeye devam ederler mi?
Ben açıkçası enflasyon beklentilerindeki yükseliş eğilimini gördüğüm için büyük olasılıkla pas geçebilir diye düşünüyorum. Ama karar sürpriz, çünkü burada artık FED'e de siyaset bulaştı diye düşünüyorum. Trump'la Powell arasında ciddi bir çekişme var. Powell'ın gitmesini isteyen bir Trump var. Powell da yasalar benim arkamda, ben gitmem mesajlarını verdi hatırlarsanız. Dolayısıyla burada FED'le Trump hükümeti arasındaki çekişmenin sonucunu göreceğiz. Eğer FED faiz indirirse ben bildiğimi okurum mesajını vermiş olacak.
Ama faizleri pas geçerse Trump politikasının ekonomiye ne kadar zarar verebileceğini görüp ona göre de biraz işi ağırdan alacak mesajı verecek. Bunu birlikte göreceğiz ama değiştirmemesi bence daha doğru şu an.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Katkılarınız için iyi çalışmalar Hikmet Bey.
Sağ olun efendim, iyi günler diliyorum.
Sağ olun.
Hoşçakalın.